Arsenal için büyük haber, Declan Rice takıma geri dönüyor. Zamanlama bundan daha iyi olamazdı. Arsenal'in Şampiyonlar Ligi grup aşamasındaki ilk maçı, Bilbao'daki San Mamés'te Athletic Club'a karşı. Bu iki kulübün Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk rekabetçi karşılaşması ve riskler çok yüksek. Arsenal favori olarak geliyor, geçen sezonki yarı final koşusundan aldıkları ivmeyle. Mikel Arteta yönetiminde takım artık hızlı. Takım son derece disiplinli. Kesinlikle uluslararası yeteneklerle dolu, taktiksel bir güç merkezi haline geldiler. Ama asıl büyük haber ne mi? Declan Rice, formda ve dönmeye hazır. Onun varlığı oyunun seyrini değiştirebilir. Arsenal Avrupa macerasına iddialı bir galibiyetle başlamak isterken, Rice orta sahaya hem istikrar katabilir, ayrıca itici güç olarak da maça yön verebilir. Ancak Ernesto Valverde liderliğindeki Athletic Club da hafife alınacak bir takım değil. Geçen sezon La Liga'yı dördüncü bitirdiler. Özellikle Bilbao'daki kendi sahalarında dayanıklılıklarıyla tanınıyorlar. Ayrıca ekstra bir sürpriz daha var. Arsenal'in Bask bağlantıları, Martin Zubimendi'nin adı bu bağlamda öne çıkıyor. Mikel Merino da sahada deneyim getiriyor. Kaleci Kepa'nın Bask geçmişi dikkat çekiyor. Tüm gözler kilit oyuncularda olacak. Arsenal için Bukayo Saka büyük bir tehdit. Kai Havertz gol ve oyun kurma yeteneğiyle öne çıkıyor. Viktor Gyökeres fiziksel golcü profiliyle önemli. Athletic için Iñaki Williams hız ve bitiriciliğe sahip. Martin Zubimendi orta sahada kilit rol oynayacak. Arsenal favori statüsünü haklı çıkaracak mı? Yoksa Athletic Club bir şok yaşatacak mı? Kesin olan bir şey var. Rice'ın geri dönmesiyle Arsenal'in orta sahası çok daha güçlendi. Bunu kaçırmayın.